Erkan Baş'tan Kobani iddianamesine tepki. Kopyala yapıştır yazınca böyle komik duruma düşüyorlar. TİP Genel Başkanı Erkan Baş, aralarında Demirtaş'ın da olduğu yüz sekiz sanık hakkında hazırlanan Kobani olaylarına ilişkin iddianameyi eleştirdi. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, Kobani olayları ile ilgili iddianamenin bir bölümündeki hataları paylaştı. Baş, kopyala yapıştır iddianame yazınca böyle komik duruma düşüyorlar dedi. Erkan Baş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Demirtaş'ı cezaevinde tutacağız diye alelacele kopyala yapıştır iddianame yazınca böyle komik duruma düşüyorlar. Yazık bu ülkeye ifadelerini kullandı. İddianamede Adalet ve Kalkınma Partisi'nden olma, Adalet Bakanlığı'ndan olma, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan olma, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nden olma gibi ifadeler yer alıyor. Aralarında eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın da olduğu yüz sekiz sanık hakkında otuz sekizer kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen Kobani olaylarına ilişkin iddianame bugün mahkeme tarafından kabul edilmişti. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.